Bugün sizlerle birlikte şimdi ne yapacağız? Az söyle. Hapishane videosu çekeceğiz.
Evet, hapishane.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ben de izledim.
Şimdi ne yapsam, boş boş bekleyeceğiz. Başka ne yapabiliriz ki? Ne?
Mahkum bir şey mi oldu?
Sıkıldım. Taş kağıt makas oynayalım chatten.
Tamam olur. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Zaten tek başıma olamam.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Hayır dur.
He.
Dur. Chat'e yaz.
Ne?
Dur chat'e yaz. Yaz.
Taş kağıt makas mı?
Evet.
Tamam. Yani
Hadi gönder. Eşit. Yine yazalım.
oldu mu?
Kimse yenmedi. 3, 2, 1, at.
Bekle, ben yapıyordum.
Yoksa yine yapalım.
Tamam.
3, 2, 1, at.
Lan hak attım.
Sen ne yaptın?
Makas yaptım.
Lan ben de makas yaptım da neyse hadi gidelim. Hem abi gelmişken şunu soracağım. Burada ne yapılıyor? Bunlar. Buradan ne oluyordu abi? Abi burada ne oluyor? Şu kapılı yerde.
Vedat, Vedat mahkum kaçanları öldürmeye çalışıyor.
He tamam. Tamam.
Şık şık şık.
Şurada.
Mahkum çabuk gel.
Efendim?
Çok canım sıkıldı. Bari biraz şıkınaynay oynayalım.
Tamam. Tamam.
Şıkkıdı şıkkıdı şık.
Neyse. Kayıt. Öldürdü sandık vardı inşallah.
Mahkum nereye gidiyorsun? Çabuk gel buraya.
Vur.
Lan yanlışlıkla kapıyı kapattım.
Kaç.
He. Mahkum ne yapıyorsun? Mahkum kaçmış. Mahkumlar kaçmış. Mahkumlar kaçmış.
Mahkumlar kaçmış. Ne? Ne oluyor orada?
Şurada. Allah kaçayım.
Sanırım bir mahkum var orada, bakalım.
Allah gece olmuş. Ne yapacağım?
Kapıyı da kırmış terbiyesiz.
Allah.
Lan oradan bak çıkar, koş. Gel buraya. Açamadım zaten.
Bir yıl sonra.
Bir yıl sonra.
Şimdi.
Of, olamaz, bütün zırhlarım parçalandı. Fakir kaldım.
Tam şimdi zaman. Allah! Öl! Öl pis! Pislik!
Oha Vedat. Lan
Pislik.
Vedat niye?
Arkadaşlar bu kişide intikam aldım. Bay bay. Videoyu kapattım.